Yeterli miktarda güvenli gıdaya erişim, yaşamı sürdürmenin ve sağlıklı olmanın anahtarıdır. Gıda kaynaklı hastalıklar genellikle bulaşıcı veya toksik niteliktedir ve genellikle gözle görülmez. Bakterilerin, virüslerin, parazitlerin veya kimyasal maddelerin kirli gıda veya su yoluyla vücuda girmesiyle oluşur. yedi Haziran Dünya Gıda Güvenliği Günü, gıda kaynaklı riskleri önlemeye, tespit etmeye ve yönetmeye yardımcı olmak, gıda güvenliğine, insan sağlığına, ekonomik refaha, tarıma, pazar erişimine, turizme ve sürdürülebilir kalkınmaya katkıda bulunmak için dikkat çekmeyi ve harekete geçmeyi amaçlamaktadır. Dünya Sağlık Örgütü ve Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü, F A O, üye devletler ve diğer ilgili kuruluşlarla işbirliği yaparak Dünya Gıda Güvenliği'nin kutlanmasını ortaklaşa kolaylaştırmaktadır. Bu uluslararası gün, yediğimiz gıdanın güvenli olmasını, gıda güvenliğinin kamu gündeminde ana akım olmasını ve küresel olarak gıda kaynaklı hastalıkların yükünü azaltmayı sağlama çabalarını güçlendirmek için bir fırsattır. Tarım Orman Bakanlığı kaynakları, gıda güvenilirliği ve gıda güvenliği terimlerini eş anlamlı olarak kullanılıyor olsa da, teknik olarak güvenilir kelimesinin taşıdığı anlam, sadece tehlikesizlikten öte, aynı zamanda güvenilmeye değer, beklenen özellikleri taşıyan bir gıdayı da ifade eder. Gıda güvenilirliği ve gıda güvenliği kavramları tam olarak aynı anlama gelmez. Bu kavramlar birbirinin yerine kullanılabiliyor olsa da aslında farklı vurgular taşırlar.